Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali ile başlayan süreçte, hava savunma sistemlerinin ülkelerin topraklarının, kritik tesislerinin ve harp unsurlarının korunması bakımından ne kadar hayati öneme sahip olduğu bir kez daha gözler önüne serildi. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, bu durumu pekiştirircesine katıldığı televizyon programında modern ve milli sistemlerimiz hakkında bilgi verdi. İsmail Demir, CNN Türk yayınında Hakan Çelik'in sorularını yanıtladı ve Türk savunma sanayindeki gelişmeleri anlattı. Hakan Çelik'in hava savunma füze sistemi Hisar O artı hakkında sorularını yöneltmesiyle İsmail Demir, milli hava savunma sistemleri hakkında güncel bilgiler paylaştı. Başkan Demir, Hisar O'nun geliştirilerek O artı yapıldığını ve menzilinin ise 25 kilometreye çıkarıldığını belirterek bizim 3 sene öncesine kadar Korkut'tan başka bir hava savunma sistemimiz yoktu. Buna biz Sungur'u ekledik. Ondan sonra Hisar A'yı, Hisar A artı yaparak ekledik. Hisar O artı'yı ekledik. Siper Blok 0 geliyor. Siper'in Blok 1-2'leri devam edecek ifadelerinde bulundu. Demir, Hakan Çelik'in mevcut hava savunma sistemlerinde ulaşılan kabiliyet üzerine sorduğu soruya ise, Hisar O artı'da 25 km menzile ve Siper Blok 0'da 75 km menzile ulaşıldığı, Siper'de çeşitli unsurların eklenmesi suretiyle aşama aşama ilerleneceğini ifade etti. Ayrıca Siper Blok 0'da 2022 sonunda veya 2023 başında belirli bir olgunluğa geldiğini göreceğimizi belirtti. Hepimizin bildiği üzere Milli Hava Savunma Sistemi Hisar O artı, Şubat 2022'de RF arayıcı başlıklı füzeyle test edilmişti ve Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir gelişmeyi sosyal medya hesaplarından duyurmuştu. RF arayıcı başlıklı füze, Hisar ailesindeki diğer füzelere göre farklı yapısal özellikleriyle de dikkatleri çekmişti. Hisar O artı Hava Savunma Füze Sistemi, 2021 sonunda tüm unsurlarıyla TSK'ya teslim edilmişti. Daha önce görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlıklı füze atma kabiliyetine sahip olan sistem, son test atışıyla beraber RF radyo frekansı arayıcı başlıklı füze atma kabiliyetine de ulaşmış oldu. RF arayıcı başlıklı füzenin IR güdümlü füzeye göre daha uzun bir menzile sahip olacağı değerlendiriliyor. Siper füzesinin ilk sürümünün atışı, 6 Kasım 2021'de Sinop Test Merkezi'nde gerçekleştirilmişti. Siper füzesi, Türkiye'nin katmanlı hava savunma ihtiyacının yerli imkanlarla karşılanması açısından büyük önem taşıyordu. Bölge hava savunması kapsamında stratejik tesislerin düşman taarruzlarına karşı korunması amacıyla geliştirilen siper, uzun menzilde ve dağıtık mimaride hava savunması sağlanmasına imkan verecek. Proje, Aselsan, Roketsan ve TÜBİTAK SAGE iş ortaklığı ile yürütülüyor. Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda yürütülen çalışmalarla yerli sistemlere katmanlı bir hava savunması oluşturulması amaçlanıyor.
Bu kapsamda ilk olarak alçak irtifa Korkut sistemlerinin seri üretim ve teslimatlarına başlandı ve halen devam ediyor. Sonrasında portatif özellikli araçtan atılan alçak irtifa Sungur Hava Savunma Sistemi hizmete alındı. Devamında alçak irtifa hava savunma füze sistemi Hisar A füzesinin teslim edilirken, orta irtifa hava savunma sistemi Hisar O+ füzesinin geliştirmesi sürerken, bir yandan seri üretimi de başladı.